Peki Büyükşehir Belediyesi'nde kime oy vereceksiniz seçimlerde?
CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a vermeyi düşünüyorum.
AK Parti adayına vermeyi düşünüyorsunuz. Yani Cengiz Ergün.
Evet.
Ferdi Zeyrek.
Ha, Büyükşehir Belediye, ben haberi değil, bilmiyorum.
Cengiz Ergün'e vereceğim.
Kararsız. Nasip.
Ferdi Zeyrek.
Şu an belirsiz diye.
Şu anlık bilmiyorum. Ferdi Zeyrek.
CHP kime vereceğim bu defa?
Kimse.
Siz de kullanmayacaksınız.
Hayır.
Vereceksiniz.
Cengiz Ergün.
Ferdi Zeyrek.
Büyükşehir mi? Cengiz Ergün.
Cengiz Ergün'e. Kimseye de vermeyeceğim hanımefendi.
Büyükşehir Belediye Zeyrek'i düşünüyor.
Vereceksiniz.
Düşünmüyorum ben şu an.
O belli olmaz.
Vallahi o belli değil.
Ben size veriyorum.
Valla kararsızız, daha belli değil.
Vermeyi düşünüyorum daha doğrusu.
Büyükşehir'de Selçuk Özdağ.
Vallahi şu anda kararsızım.
Ama Büyükşehir'i Ferdi Zeyrek'e vereceğim.
Hangisi?
O Cengiz Ergün normal bizim için.
Kararsızız da.
Valla çok karışık düşünüyoruz yani hangine verelim.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum ki, ben hiçbirini tanımıyorum bile zaten.
Anladım.
Hiç kimseye.
Cengiz Ergün.
Tamam.
Ferdi Zeyrek.
Cengiz'e veririz yine.
Acaba?
Cengiz Ergün'e. Cengiz Ergün.
Oy vermeyi düşünmüyorum hiç kimseye.
Nerede ampul varsa oraya basıyorum.
Ben Refahçıyım. Refah Partisi'ne vereceğim. Daha düşünmedim ya.
Belediye başkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Hiç kimseye bu sefer sandığa hiç gitmeyeceğim.
Nasip kısmet o gün gelsin bakalım düşünürüz.
Sandık başına gittiğimde karar vereceğim ama hiç kimseyi düşünmüyorum şu an.
Vallahi CHP'ye vereceğiz ya.
Ferdi Zeybek.
Adayları ister misiniz?
Ha, say bakayım.
Cengiz Ergün,
Ona vermem, hırsız o. Aynısını yayınlasın.
Selçuk Özdağ, Gürhan Özcan, Ferdi Zeyrek.
Aa, değil. Ha, Ferdi Zeyrek'e vereceğiz abi.
Vereceksiniz.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi'ye.
Ben Büyükşehir bu sene hiç niyetim yok.
Ferdi Zeybek. Cengiz'e.
Kime oy vereceksiniz?
CHP'ye vereceğim.
CHP vereceğim.
İkisinde de CHP.
Şu anda gene Cengiz Ergün'ü düşünüyorum.
Cengiz Ergün siz?
Öyle Cengiz'e.
Cengiz Ergün.
Ben hiçbirine vermeyeceğim kızım.
CHP'ye vereceğim.
Ben vatandaş olarak 10 bin lira aylık alayım. Kime vereyim oy?
He, Ferdi Bey'e.
Vallahi şu an Ferdi Zeybek. Gizli.
Gizli.
Büyükşehir'i daha düşünmedim.
Ferdi vereceğiz herhalde.
CHP'ye vereceğim.
Kaç seneden beri bu hep aynı adam ama bu da bir şey yaptı yok bizim bu taraflara. Bilmiyorum nasıl olacak. Düşüneceğiz bakalım.
Ferdi'ye.
Vallahi belli değil daha, karar vermedim daha.
Halk Partisi'ne.
Efendim?
Zeyrek'e.
Gürhan Özcan'a.
Kime oy vereceksiniz?
Ferdi Zeyrek.
Ben de Ferdi Zeyrek.
Hiçbirine oy vermeyeceğim.
Kararsızsınız. Tamam.
Hepsini Atatürk'e vereceğim.
Kime oy vereceğim? Ben Zeyrek'e vereceğim.
Vereceksiniz.
Ferdi Zeyrek'e vereceğim.
O zaman gelsin bakarız.
Vereceksiniz.
İyi Parti.
Vereceksiniz.
Ferdi Zeyrek'e vereceğim.
Büyükşehir'de Cengiz Ergün'e vereceğim. Seyrek.
Ferdi Zeyrek CHP.
Ha, tam anlamıyla karar vermedim daha.
Ben de karar vermedim, daha belli değil.
Kime oy vereceksiniz?
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek'e ver.
Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Belli değil ya.
Belli değil.
Büyükşehir Cengiz var ya, kim olacak başka?
Tamam.
Onu tam düşünmedim daha ama. Cengiz'e veririz ya.
Oy vereceksiniz.
CHP'ye.
Büyükşehir vallahi Cengiz Ergün'e asla vermem ama düşünüyorum.
Ferdi Zeyrek'e vereceğim.
Ferdi Zeyrek.
İlk kimdir?
Cengiz Ergün.
Merhaba, iyi günler.
Yok, ben ne giderim ne veririm.
Vallahi bilmiyorum kime verelim diye düşünüyoruz öyle.
Cengiz Ergün'den hani şu ana kadar memnunuz. Şu ana kadar yani hiçbir şey, aha, yani benim aklımda şu an Cengiz Ergün var.
Cengiz'e vereceğiz.
İlçe
O ne dediyse aynıdır.
Cengiz Ergün var.
Evet.
Daha karar veremedim.
Ergün'e dedim.
Ferdi Zeyrek. Ferdi Zeyrek.
Şu an bir karar veremedim daha.
Yine Altıok'a vereceğim.
Büyükşehir'de Ferdi Zeyrek.
Güran Bey oy vereceğim.
Güran Bey.
Valla bilmiyorum, bakalım.
Şu anda kararsızım. Hele özellikle şu müziklerden çok rahatsızım. Yani müzikler bizi kandıramaz.
Şeye hiç vermeyeceğim. Esas şeyimize. Ondan gitmeye de tenezzül bile etmiyorum.
Bilmiyorum.
Büyükşehir'de bizim Yeniden Refah Partisi'nden doçent doktor Hatice Nur Germir var. Ona vereceğiz.
Ferdi Zeyrek.
İyi Parti.
Selçuk Özdağ.
Yani Büyükşehir'de Selçuk Özdağ.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kime oy vereceksiniz?
Vallahi bilmiyorum, daha belli değil. Cengiz hariç.
Cengiz kim?
Zeyrek.
CHP'ye.
Daha karar vermedim diyelim.
İlçe Belediye.
Yankını sevdik buna veririz ya.
Net bir şey söyleyemeyeceğim şimdi.
Valla başkanla yine yola devam diyoruz ama Cengiz Başkan'la.
Bilmiyorum valla.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda kime oy vereceksiniz?
Mevcuta vermeyeceğim.
Peki başka bir adayınız var mı kafanızda şu an?
Valla belki doktora vereceğim.
Var mı bir adayınız?
Nedir abi bizim adamın adı? Cengiz Ergün. Ben Zeyrek'e verme düşünüyorum.
Vallahi bilmiyorum ki de hiç bilmiyorum.
Orası Allah bilir. Ferdi Zeyrek.
Vallahi şeye vereceğim, Ferdi'ye.
Ben kullanmıyorum oy.
Belediyesi'nde kime oy vereceksiniz?
Cengiz Ergün.
Hiç kimseye.
Kime oy vereceksiniz?
Ferdi Zeyrek. Hiçbirine vermeyeceğim.
Kararsızım.
Büyükşehir Belediyesi'nde CHP'ye oy vermeyi düşünüyorum.
Kime vereceğini aynı şeye vereceğim.
Büyükşehir'de aynı kişiye vereceğim diyorsunuz.
Karar vermedim henüz.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek.
O güne kadar düşünüyoruz yani.
Ben Sayın Ferdi Zeyrek'e atmayı düşünüyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi adayına vereceğiz.
İhtimalle CHP oy vereceğiz.
Ferdi Bey'e vereceğim diye düşünüyorum.
İyi Parti.
İyi Parti. Çok teşekkür ederim.
Her zamanki gibi Cengiz Bey'e devam ediyoruz.
Reisten dolayı veriyoruz. Yoksa vermeyiz.
Yine Cengiz'e veririz.
Ya o gün gelsin karar veririz.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nde kime oy vereceksiniz?
Kararsızım.
Vallahi daha kararlaştırmadım.
Ya yorum yapmayayım o konuda.
Valla bu konularda yorum yapmak istemiyorum.
Aa, biz CHP'liyiz.
Ferdi Zeyrek.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Birine vereceğiz.
Daha kararlaştırmadınız mı?
Kararlaştırmadık.
Ferdi Zeyrek. Cengiz Ergün.
Büyükşehir'de kime vereceksiniz?
Büyükşehir'de Refah'a vereceğim.
Bakalım nasıl olursa annem ya.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Cengiz dışındaki herhangi birine büyük ihtimal Ferdi Bey.
Büyükşehir'de Ferdi Zeyrek mimar olduğu için, daha yenilikleri için.
Ha bakın bu oyu ben kime vereceğimi söylemem.
Ben eskilere vermeyeceğiz kesin. Hizmet etmiyorlar çünkü hizmet etselerdi verirdik yani. Bizim belediyeler siyasetten bir işimiz yok. Ama şu anda onları hiç düşünmüyoruz çünkü o kadar basit şeyleri yaptıramadık ki mahallemizde. Şaşırıyoruz yani, yapmadılar. Yapmamaya da devam ediyorlar. Vermeyeceğiz biz de.
Ama o bende kalsın.
Diyorsunuz.
O bizde kalsın. Vallahi hiç kimseye oy vermeyeceğim.
Vallahi henüz düşünmedik daha ya.
Cengiz haricinde birisine vereceğim de şu an karar veremedim.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ferdi Zeyrek.
Peki.
Henüz daha karar vermedim.
Selçuk Özdağ.
Selçuk Özdağ.
Hiç bilgim yok.
Büyük
Vallahi şu an düşünmüyorum daha.
Düşünmedim şu anda.
Cengiz Ergün'ü.
O zamana kadar düşüneceğim. Pek bir şey diyemem.
CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP. Vallahi şu anda hiç düşünemiyorum, bilmiyorum.
Valla Cengiz'e vereceğiz ya. Cengiz Bey'e vereceğiz. Cengiz Ergün dedim ben. Ben dedim onu dedim.
Ya o nereye götürürse ben de oraya gidiyorum işte.
CHP vermeyi düşünüyorum.
Zeyrek'e veriyorum.
Tabii ki Ergün.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Sanırım Cengiz Ergün.
Ferdi'ye vereceğiz.
Ferdi Zeyrek. Siz efendim?
Ferdi.
Teşekkürler efendim.
Vallahi şimdilik daha düşünemedik.
Şu anda kararsızım.
Cengiz Ergün'e.
Vallahi bilmiyorum. Ama değişmesi şart.
Biz CHP'liyiz kızım. Kime verelim sence?
Cengiz Ergün'e.
Yani oy vermeyi düşünmüyorum.
Cengiz hariç geri kalanları olabilir. Henüz belirlemedim.
Ferdi Zeyrek'ten tarafa kullanacağız.
Valla şu an kararsızız.
Kararsızım ya.
Vallahi şu anda bir şey diyemeyeceğim şimdi.
Vallahi o daha belli değil.
Valla şu durumda Cengiz Ergün düşünüyoruz yani.
Vallahi yeni başkan seçil koydu ya CHP'den. Ona vermek istiyorum.
Peki.
Hiç kimseyi düşünmüyorum çünkü Ahmet gidecek, Mehmet gelecek. Durumlar hiçbir şey değişmeyecek. Öyle ki fark etmez benim için.
Vallahi Ferdi Zeyrek'e vereceğim.
Cengiz'e vereceğiz gene.
Vallahi hiç düşündüğüm biri yok.
Cengiz Ergün'e.
Vallahi kardeşim o da bizde kalsın, saklayalım. Olmaz mı?
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek.
Vallahi bilmiyorum, büyüklere danışacağız.
İşte çalışana vereceğiz ya.
Şu anda Refah Partisi'ne vereceğim.
Cengiz Ergün.
Vallahi bilmiyorum şimdi şu an.
Sandığın başında belli olur o.
CHP.
CHP vereceğim.
Vallahi şu anda kararsızız daha da.
Biz Cengiz'e sabitiz abi.
Bize sağlamlıdır Cengiz.
Ferdi Zeyrek'e.
Daha var biraz daha yani.
Daha kararsızsınız.
Kararsız.
Cengiz Ergün'e de verebiliriz.
Ferdi Zeyrek.
CHP'ye vereceğim.
Rabia.
Evet.
CHP'nin adamına atacağım.
Ya kimin Özgün başında Hacı Cengiz var yavrum ya.
Ha, o bende kalsın. Vallahi bu sefer CHP'ye vereceğiz.
Vallahi hiç abla bu sefer kesin bu.
Peki yerine kim gelecek?
Kim gelirse gelsin. Vallahi ben o konulara girmiyorum daha ya.
Şu an düşünmedik daha. Zaman gelsin.
Var mı?
Vallahi ben kimseye vermeyi düşünmüyorum. Muhalefete ama henüz düşünmedim daha.
Daha düşünmedim. Muhalefete verebilirim yani bir tarafa.
Cengiz Ergün.
Bakacağız bakalım. Bir şeyler değerlendireceğiz.
Ferdi Zeyrek.
CHP vereceğim.
Büyükşehir'de Ferdi'ye vereceğim.
Vallahi şu anda hiç kararım veremedim ya.
Vallahi da orasını bilmiyorum. Kendime saklarım.
Bilmiyorum ya.
Vallahi biz Cengiz'i düşünüyoruz genelde yani.
Cengiz'i veririz.
Ferdi Zeyrek'e.
Ferdi Zeyrek'i düşünüyoruz.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeybek.
Zeyrek işte.
İşte Ferdi.
Ferdi Zeyrek. Cengiz Ergün.
Ben de Cengiz Ergün.
Büyükşehir'de valla yeniden Refah diyordum ben de.
Ben düşünmedim.
Ferdi Zeyrek.
Ya Cengiz abi vereceğiz.
Kararsızım şu anda.
CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ferdi Bey'e. CHP'ye.
Seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Hiçbirine.
Ferdi'ye verdim.
Peki ilçede kime oy
Selçuk Özdağ.
Cengiz Ergün'ü vereceğiz.
Şu an için karar vermedim daha.
CHP.
Zeyrek.
Bize kalsın artık.
Şeye vereceğiz, Cengiz Ergün'e.
Ha, Cengiz Ergün.
Allah hangisi hayırlıysa ona vereceğim.
Oğlum belediye çalışanı olduğu için herhalde Cengiz'e vereceğim ben de, yapacak bir şey yok.
Ferdi Zeyrek.
İşte ismi neydi onun?
Ferdi Zeyrek.
He, Ferdi Zeyrek.
CHP'ye. Büyükşehir'de de Ferdi Zeyrek düşünüyorum.
Selçuk Özdağ. Ferdi Zeyrek ablacığım.
Oy kullanmayı düşünmüyorum.
Tamamdır.
Ferdi Zeyrek.
Ben Cengiz Bey diyorum.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek'e vereceğim büyük ihtimal.
Bak onu söylemeyeyim ben ya.
Cengiz Ergün.
Büyükşehir Belediyesi'ne de Cengiz Ergün'e vermeyi düşünüyorum.
Cengiz Ergün'e. Zeybek.
Zeyrek, Ferdi Zeyrek.
Evet, Ferdi Zeybek'e vereceğim.
Ferdi Zeyrek.
Çok teşekkür ederim.
Cengiz Ergün zaten bir hemşerim gibidir o, öyle göçmenlerden.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek'e vereceğiz.
Daha kararım belli ama vereceğiz birine.
Cengiz Ergün hariç herkes olabilir. Hizmetleri çünkü çok geride kaldı yani artık değiştirmek istiyoruz. Selçuk Özdağ olabilir ya.
Ferdi Zeyrek'i düşünüyoruz.
Ferdi Zeybek.
Ferdi Zeyrek.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de de Ferdi Zeyrek.
Yine şey ne? Ferdi Zeybek.
Ferdi Zeyrek için kullanacağız oyumuzu.
Büyükşehir'de Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek.
Büyükşehir'de de Ferdi.
Büyükşehir'de.
Yine Cumhuriyet Halk Partisi. Yine CHP.
Anla Zeyrek canım.
Ferdi Zeyrek.
Büyükşehir Belediyesi.
Ferdi.
Cumhuriyet Halk Parti şeyi.
Ferdi Zeyrek'e vermek istiyorum.
Düşünüyorum yani hangi
Ne?
Zeyrek. Büyükşehir'de Cengiz Ergün'e.
Valla şu anda kararsızım yani.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi'ye.
Büyükşehir'de var mı düşündüğünüz?
Onu da vermek istemiyorum.
Teşekkür. Büyükşehir'de var mı söylemek istediğiniz?
O da bende kalsın.
Tamamdır. Büyükşehir'de var mı bir kararınız?
Aynı şekilde kararsızım.
Kararsız.
Vallahi onu kararsızım da yalnız Büyükşehir'de Zeyrek'e vereceğiz yani.
Onda da yok desem yeridir.
Peki Büyükşehir'de var mı bir fikrin?
Hiçbir fikrim yok.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda?
Ona da kararsızım.
Büyükşehir'de de Cengiz düşünüyorum.
Ferdi Zeyrek.
Büyükşehir'de var mı bir adayınız?
CHP.
Peki Büyükşehir'de var mı?
O da içimizde kalsın.
Aynı düşünce aynı.
Ferdi Zeyrek, evet.
Ferdi Zeyrek.
Cengiz Ergün.
Onda kararsızız.
Vallahi Mehmet Çerçi'ye ya da Cengiz Ergün'e.
O genç çocuk neydi? Zeyrek.
Zeybek. Büyükşehir'de Ferdi'ye.
Ferdi'ye vereceğim. Cengiz Ergün'e.
Büyükşehir'de?
Oy kullanmayacağım.
Şehirde şimdi o da bende saklı kalsın.
Ferdi Zeyrek.
Büyükşehir'de oy kullanacak mısınız?
Hayır.
Teşekkür ederim. Büyükşehir'de kullanmayacaksınız.
Hayır, kullanmayacağım.
Tamam mı?
Hiç kimseye vermiyorum, kullanmıyorum oy.
Büyükşehir'de o konuda Ferdi'ye vermeyi düşünüyoruz.
Gene Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Gönlümden geçene.
Gönlünüzden kim geçiyor?
O da bana kalsın.
Ferdi Zeybek.
Aynen Cengiz düşünüyoruz. Değiştirmek düşünmüyoruz.
Büyükşehir Ergün.
Ergün.
Büyükşehir Belediyesi'nde.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek.
Vermeyi düşünüyorsunuz.
CHP'ye vereceğim. CHP kardeşim, hep CHP.
Büyükşehir'de?
CHP.
Büyükşehir'de?
CHP.
Ne oldu Ferdi Zeyrek?
İkisine de kararsızım abi, görmem lazım.
Onu Ferdi şey.
CHP Semih Balaban.
Büyükşehir'de.
O da aynı o.
Teşekkür ederim.
Cengiz'e verim de bir daha cezaevine mi düşeyim?
Büyükşehir'de?
Gene CHP'ye.
Büyükşehir'de var mı fikriniz?
Hiçbirine şu anda yok.
Peki Büyükşehir'de var mı bir adayınız?
Büyükşehir'de var, mimar var.
Kim?
Mimar.
Cengiz Ergün.
O zamanında biliyor bakacağız artık.
Ferdi Zeybek.
Bilmiyorum.
Büyükşehir'de?
CHP'ye.
Büyükşehir'de?
Ferdi.
Bende kalsın.
O belli.
Kime vereceksiniz?
CHP'ye.
İkisi için de hayırlı olsun.
Ben öyle bir karar vermedim.
Yani Büyükşehir'de var mı bir adayınız?
Büyükşehir yok.
Büyükşehir'de bir karar.
Zeren. CHP Zeren.
Başkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Yorum yok efendim.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Bey'e vereceğim.
Vallahi söylenmez böyle şeyler ya.
Anket diyorsunuz.
Ben yorum yapmasam. Yorum.
Valla şu an belli değil daha ya.
Büyükşehir'de.
Büyükşehir Ferdi.
Ferdi Bey'i görüyoruz.
Büyükşehir'de şöyle Ferdi Zeyrek diyorum.
Büyükşehir'de.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek.
Kızım belli değil.
Kararsız da.
Bir de hiç belli değil, bakarsın hiçbirine vermez.
Ben kararsızım, her ikisi için kararsızım.
Teşekkür. Kime vereceksiniz?
Cengiz Ergün.
Vereceksiniz.
Nasip.
Efendim?
Nasip.
CHP'ye.
Büyükşehir'de?
Aynen.
Büyükşehir'de var mı yorumunuz?
Yok, hiçbirinde yok.
Teşekkür. Adayları sayayım mı? Cengiz Ergün.
Tamam işte, başka aday yok anladım.
Ki Büyükşehir'de bir kararınız var mı?
Orada kararsız efendim.
Büyükşehir'de peki?
Büyükşehir'de kararsızım.
Büyükşehir'de var mı?
Hayır.
Teşekkürler. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye.
Büyükşehir'de?
O da aynı.
Vallahi daha karar vermedik. Amcana soracağım.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Ferdi Zeyrek'e vereceğim.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda?
Aynı Cengiz Ergün.
Şehirde var mı? Gizli Tamamdır size.
Aynı gizli gizli. Nasip olursa o gün belli olacak.
O gün belli olacak. Büyükşehir'de bir adayınız var mı?
Büyükşehir'de de düşünürüz biz.
Peki Büyükşehir'de?
Aynı, yine aynı. Cengiz Bey.
Sağ olun. Sizin ilçe belediyesi?
Ben Ferdi'ye vereceğim.
Büyükşehir'de?
Ferdi Zeyrek tabii ki.
Büyükşehir'de?
ZB.
CHP. Hepsini CHP'ye vereceğim.
İlçe Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Kararsızız.
Ben de kararsızım abla ya.
Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla ben kimseye vermeye düşünmüyorum. Çünkü biz verdik verdik baktık daha.
Peki Büyükşehir'de kime vermeyi düşünüyorsunuz oyunuzu?
Gene CHP'ye.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de de CHP'ye vereceğim.
Peki Büyükşehir'de?
O da bizim Ferdi Bey'e.
Büyükşehir'de?
Onda da tarafsızım.
Büyükşehir'de Cengiz Bey'i tercih ederiz ha.
Büyükşehir'de?
Ferdi Bey'e.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de düşünmüyorum artık.
Daha düşünmedim ben öyle şey.
Peki Büyükşehir'de?
Cengiz Ergün.
Büyükşehir'de?
Ferdi Zeyrek.
Peki Büyükşehir'de kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Cengiz.
Büyükşehir'de?
Cengiz Ergün. Cengiz Ergün'e.
Cengiz Ergün'e.
Peki Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
Cengiz Bey'e veririz.
Büyükşehir'de?
Cengiz.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde?
Onu aynı yere vereceğiz.
Kim?
Cengiz Ergün.
Büyükşehir'de?
İkisinde de kararsızım.
Büyükşehir'de de Zeyrek miydi o CHP yani?
Ona vermeyeceğim.
Kim, hangi adayı düşünüyorsunuz?
Hiç kimseye vermeyeceğim Büyükşehir'de.
Büyükşehir'de?
Hiçbirine yok.
Kime veririz? Cengiz dayımıza veririz biz.
Biz de Cengiz'e vereceğiz.
Cengiz Ergün ya ortağımız.
Seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP'ye vereceğim.
Efendim?
CHP.
Büyükşehir'de?
Aynı. Aynı.
Büyükşehir'de?
AK Parti.
Ferdi'ye.
Ona kararsızım da.
Peki Büyükşehir?
Bize bağlı.
Fikrim yok.
Büyükşehir'de?
Orada da yok şu an. Bilmiyorum, önüme kim gelirse.
Tamamdır. Büyükşehir'de?
Aynı şekilde.
Teşekkürler.
Ferdi'ye.
Bilmiyorum, daha düşünmedim ben de.
Tabii Cengiz Ergün.
Ama ilde Cengiz Ergün diyorum.
Ferdi Zeyrek.
Peki Büyükşehir'de?
Henüz kararım yok.
Büyükşehir'de?
Bunu da söylemeyeyim.
Büyükşehir'de onda da kararsız.
Cengiz herhalde.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de belli değil.
Peki Büyükşehir'de?
Bilmiş kralıyız ya.
Teşekkür. Büyükşehir'de peki hangi adaya vereceksiniz oyunuzu?
Daha düşünmedim ya.
Büyükşehir'de?
Hepsine CHP'ye.
Büyükşehir'de var mı bir adayınız?
Şu anda düşünmem.
Ferdi Zeyrek.
Ferdi Zeyrek. Peki.
Büyükşehir'de ben de Zeyrek.
Büyükşehir'de?
Cengiz Baba.
Büyükşehir'de?
Yine CHP.
Peki Büyükşehir'de?
Olsun. Nerede hayır varsa orada onda olsun.
Ona karar veremedik de Büyükşehir'de Ferdi Zeyrek'e vereceğiz.
Zeyrek, ne Zeyrek? Ferdi Zeyrek. Ha.
Bunu da paylaşmak istemiyorum.
Belli değil.
Belli değil.
Meşhur.
Büyükşehir'de?
Belli değil.
Teşekkür ederim.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimi.
Onda da İYİ Parti.
Büyükşehir'de? Bilmiyorum. Siz efendim?
Ben de bilmiyorum.
Büyükşehir?
O da gizli kalsın.
Tamam. Büyükşehir'de?
Kararsızım onda.
Büyükşehir'de?
Kararsızım onda.
Teşekkür. Büyükşehir'de?
Bölge vermeyeceğim.
Peki Büyükşehir'de?
Büyükşehir'de Ferdi Zeyrek.
Karar vermedim ona da.
Ya aslında biz köken olarak MHP'liyiz. Bu zamana kadar da MHP'ye verdik. Şu anda da yani hani fikrimiz olarak o taraf.
Büyükşehir'de MHP Cengiz Ergün'e.
Büyükşehir'de?
Onu da kararsız.
Teşekkür.
Vermeyi düşünüyorum.
Büyükşehir'de?
CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Oyu çöpe atacağım. Hiç kimseye vermeyeceğim.
Büyükşehir'de?
Hiç kimseye.
O insanda saklı kalsın.
Büyükşehir?
O da kalsın.
Büyükşehir?
Onu da paylaşmak istedim.
Teşekkürler efendim. Sağ olun. Büyükşehir'de?
Cengiz Ergün'e vermek istiyorum ben.
Büyükşehir'de?
Zeybek.
Aynen kasada yani şeyde vereceğim kararımı.
Sandıkta.